Yarın ahirette bütün nimetlerden mesul tutulacaksınız. Bütün nimetleri size soracağım. Ya sahabeden birisi de vardı. Hiçbir şeysi de yok. Ayağında iki tane deri yapıştırmış ki çünkü çok sıcak oluyor oralar. Çölde kumdan geliyor. Şimdiki gibi. Nerede öyle şimdi? Efendim, asfaltta olsa ayakkabısız bassan yine yanar. İki tane deri geçirmiş ayağına. Bir de gölgede duruyorlar. Ağacın gölgesine girmişler. Bir de orada serin su var. Mesela icabında küplerde içiyor. Dedi ya Resulallah, Allah bana da bir şey soracak mı dedi. Yani bilmiyorlar, yeni yeni öğreniyorlar. Niye? E dedi, hiçbir şeyim yok ki dedi. Hiçbir şeyim. Efendimiz de buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem. اَالظِّلُّ وَالنَّعْلَانِ وَالْمَاءُ الْبَارِدِ. İçtiğin serin su. Bir de güneşin alnında değilsin oturduğun gölge. Bir de ayağın yanmıyor, ayağına da bir şey yapıştırmışsın deri. Bunların hesabını ver de ondan sonra gel beri.